Ya içimde öyle bir hissiyat var. Sanki şimdi de çok ufak bir... He. Bakalım göreceğiz. Ne yapıyorsun? Geciktim ya, sinir oldum. Dedim abi ne yapıyor acaba ya? Ama onda da hareket yok. Olsa heyecan olurdu abi yani. Millet ötede galiba değil mi? Ha. Ne bileyim ya, oraya mı gitsek? E geç hadi onu telefonlaşalım. Ne yapayım? Şimdi mezgit aldım galiba bir tane. Vallahi. Saldım şimdi. İçeride mi yapıyormuş be? Bak şimdi ya. Ama bak burada teminden beri vuruş alıyorum. Yemlik balık burada yani. Aynen. Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam. Evet öyle gibi.
Hızlıca atmaya devam edelim. Bir yandan haber verelim. Aldım lüfer. Evet. İçeriden ama. İçerideyim, girişte. Güzel boy aldım ha. 30 santimin üstü. Evet. Sen bilirsin, gel istersen. Rapala. Hadi görüşürüz. Şimdi buraya gelmeden önce şöyle bir duyum almıştım. Liman içi ama ilerisi taraf Çinekop sarı kanat nadiren lüfer yapıyor diye. Önce içimden dışa atmak geçti. Dış tarafa attım. Oradan ufak balıkların vuruşları vardı. Bir tane de geri saldım. Buraya geldim. Çok da vaktim yok. İlerleyemedim. Fakat güzel bir lüfer kandırmak nasip oldu. Sezonun da ilk lüferi oldu. Yakında da bastı balık. İkinciyi de aldım.
Ya şaka yapıyorsun, koşturuyorum zaten, geliyorum ben de.
Tamam, hadi bakalım. Ye, sayılır. Biraz daha ilerisinde. Hadi görüşürüz.
Aga bazen hislerine güveneceğim be ya. Kalabalığa gideceğim diye bir şey yok illa yani. Hislerin ne diyorsa oraya yapışacaksın. Şimdi orası kıyamettir kesin. Burada bak böyle rahat rahat. Oh. Umut'a haber verdim bir de. Umut geçiyordu. Ha. Flux. Son levrek bükücü. Valla biri sağlam lüfer, ikincisi sarı kanat işte. Sürekli jerk abi. Ya da şöyle bak. Sürekli jerk birinci taktik. Bir sağ bir jerk. Yakında basıyor zaten balık. Sezonu açtık. Valla. Biz dağlarda taşlarda kovalayalım lüferi. Lüfer Bey gelsin. Hoppa. Ya belli öyle çok seri bir balık yok da. Ya öyle de seri balık olsa 3-4 tane 4 tane olmuştu şimdi. Biraz daha yavaşlatmak mı lazım acaba? Umut Bey. Eyvallah. Ha. Estağfurullah. Ha. Oraya mı kaçtı balık? Ne yaptı o zaman? İşte ikinciyi aldım. O kadar. Yani 5-6 atış var aralarında. İkincisi sarı kanat. Oradaki boylar nasıldı? Boylar nasıldı orada? Aa yok, biri sarı kanat, biri lüfer benim, net yani. Hop. Ah kaçtı. Kaçtı. Aldım. Ama küçük bu. Bu küçük. Limon. Evet, sezon açılışını güzel yaptık. Güzel insanlarla birlikte. Alper Bey burada. Aslan Bey sonradan geldi. Umut Bey burada. Ben kaçmak zorundayım. Size rast gelsin.
Haydi rastgele. Alper haber.